Merhaba dostlarım, İBO Life kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar güzel bir video çekeceğiz. Bugün sizlerle arkadaşlar arabamızın her ince detayına kırmızı çizgi çekeceğiz arkadaşlar. Umarım güzel olur. Gerçekten bunu bayağı uğraşacağım çünkü uğraştıracak arabanın ince detayları bayağı var arkadaşlar. Birazını yapmıştım. Birazını da kısa bir şeyini yapmıştım. Her hepsini yapmamıştım. Sadece ön tarafında böyle ince bir detaylar var. Normal düz çizgiler var. Sadece onların üstüne kırmızı çizgi çektim. Şimdi sizlerle arabanın bumper'ından başlayıp her tarafına etrafında arkadaşlar kırmızı bir çizgi çekeceğiz. Umarım e, videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Lafı da çok uzatmadan videoya geçelim.
Залетаем на колонке твой дом. Твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет. Я знаю песню. Я не в курсе, как тебя зовут на тусе. Мой голос, твой звук, допустим. Увел твоих подруг и хуй с ним. Мне похуй, я не в курсе.
Evet dostlarım, umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Maalesef e, ben bunu yaparken <laughs> kamera kayıt almamış ve bunu fark etmedim. E, hepsini, her şeyi bitirdikten sonra bunu fark ettim. Olsun, en azından sizlere e, şeyi gösterdim, yani bitiş halini gösterdim ama bayağı uğraştım. Yaklaşık bir, bir saat, bir buçuk saat uğraştım arkadaşlar. Ee, aslında çok da zor değildi ama ben e, birazcık yavaş yaptım çünkü e, o çizgilerden etrafına taşırmamam, e, taşırmamak istiyordum. Onun için birazcık yavaş yavaş gittim ve emin şeylerle e, sağlam yapıştırmaya çalıştım onları arkadaşlar. Ve bu arada onlar da yapıştırıcıyla yapışılıyor arkadaşlar. Tape'le, yani bantla, altlarında bant var, onlarla yapışıyor. Ee, güzel oldu bence. Gerçekten ben beğendim yani. Eğer e, sıkılırsak ileride belki çıkarız, bilmiyorum ama çıkaracağımı da zannetmiyorum. Zaten arabayı yaptığım hiçbir şey şu ana kadar çıkar, çıkarmam. Çıkarmadım, çıkarmam da zaten. Ee, ama bence güzel oldu arkadaşlar. Ee, düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Araba nasıl olmuş? Ee, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Peace out.